Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çünkü bir arkadaşım bana buildinginde bana bir hediyesi olduğunu söyledi. Şimdi buildinglere gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Zehra arkadaşımın adı. Şöyle numarasını siz de görün. sekiz yüz yetmiş bir arkadaşlar, altı yüz yedi, ay altı yüz arkadaşlar, yanlış yazdım. altı yüz kırk yedi. Öyle. Zehra A V M'de söylüyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Gidiyoruz arkadaşlar. Ay, acaba ne arkadaşlar, ben çok heyecanlıyım. Geldik arkadaşlar. Ama gelemiyoruz. Evet arkadaşlar, gelemiyoruz. Geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Aa, yazı yazmış. Bu ne? Arkadaşlar ne yazmış? Durun bir dakika, yukarıdan bakayım. Dilek yazmış arkadaşlar. Ay Zehracığım ya. Ama böyle de çok şey oldu. Arkadaşlar bir yukarı çıkalım. Şöyle süpürgeyle. Arkadaşlar çok güzel bir hediye. Ay ama olmadı ki ya. Olmadı arkadaşlar. Ben bir daha bir yukarı çıkıp çekeyim. Arkadaşlar. <clears throat> Ay ne kadar güzel bir hediye ya. Ama ters oldu böyle de arkadaşlar. Neyse ben bunu çekerim arkadaşlar. Bu rengi de ne kadar güzelmiş ha, gözümden kaçtı ama. Böyle de olmadı arkadaşlar. Sadece ek gözüküyor. <clears throat> Vay, yarışı ne kadar güzelmiş. Benim güzel arkadaşım. Olmadı böyle de. <clears throat> Uç uç. Daha yükseklere uç süpürge.
Evet arkadaşlar. Çektim. Ama kötü oldu sanırım. <clears throat> Neyse arkadaşlar şöyle. Yanına kalp koyayım, Dilek. Çok tatlı arkadaşlar ya. Uğraşıp yazmış. Ben de Zehra'nın ismini yazacağım arkadaşlar duvarıma. Hatta bir building'ime. Çok güzel olmuş. Arkadaşlar hatta Zehra'nın da çekmiş. Bakın. Zehra daha güzel çekmiş arkadaşlar. Durun ben de daha güzel çekmeye çalışayım. Ay canım arkadaşım ya. Ya arkadaşlar çok tatlı. Yüklüyorum arkadaşlar. Evet şöyle iki tane fotoğrafım oldu. Zehracığım gerçekten çok teşekkür ederim. Yeah, şimdi de futbol oynuyorum arkadaşlar. Burada bize eşlik eden adamcıklar var. <clears throat> Vay, her şeyden de var Zehra'da. Düştük arkadaşlar. Şimdi topu bulmaya gidelim. Yok ya arkadaşlar ya da ben bir daha o kadar şey yapamam. Ha, Dilek yazmış ya. Aa, yarış var arkadaşlar. Burada ne yazmış? Çakal. Bu ne ya? Neyse. Burasında bebek odası yapmış arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar ya. Dilek yazmış. <clears throat> Bakın. Evet arkadaşlar şimdi yarış. Yarışın başına gideceğim. Başladım. Bayrağı yukarı çekelim. <clears throat> Olmadı. Ama bayrağı yukarı çektiğimiz için böyle oldu arkadaşlar. Evet. <clears throat> Ay bu arkadaşımız da building'inde hem parkur yapmış, hem bebek alanı yapmış, hem futbol alanı yapmış, hem isim yazmış. Ne kadar tatlı bir arkadaş ya.
<clears throat> Evet. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.